Sayın Profesör Doktor Hacı Duran hocamız, kendisi İstanbul Aydın Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi. Hacı Duran hocamız bize İfade-i Meram'ın sosyolojik boyutu başlık konuşmasını yapacak. Hacı hocam buyurun.
Dört başlık üzerinde konumu ele alacağım. Birincisi ifade-i meram, yani neden böyle bir şey yazıyor Said Nursi Hazretleri? Buna ilişkin belirtilerinde kullandığı temel kavramları göz önünde bulunduracağım. Yani ikincisi meşrutiyet süreciyle ilgili yaklaşım tarzını ele alacağım. Ama bunu yaparken tabii meşrutiyeti sadece Said Nursi yaşamadı. O dönemde başka yaşayanlar da vardı. O dönemde anı yazanlar da vardı, hatıra yazanlar da vardı. Dolayısıyla biraz Said Nursi'nin tavrıyla onların tavrını karşılaştıracağım bu noktada. Belki daha açık ve net bir şey elde etmiş oluruz diye bunu yapacağım. Üçüncü olarak da meşrutiyet ile bağlantılı olarak kullandığı bir İttihad-ı İslam kavramı var. Bu kavramın da açılımını biraz yapacağım. Yani böyle bir kavramın tarihi nedir acaba? Bu ilk defa ne zaman kullanılmaya başlandı? Sonra Millet-i İslamiye kavramı var. Acaba bu kavram ilk defa ne zaman kullanıldı? Bunun bir tarihi var mı? Bir de zaten üzerinde arkadaşlarımızın hepsinin durduğu istibdat, hürriyet ve meşrutiyet kavramları acaba İslami literatürdeki, kültürdeki, fıkıhtaki anlamlarıyla mı kullanıyorlar Said Nursi tarafından ya da o dönemin diğer düşünürler tarafından, yoksa bu kavramlar Montesquieu'nun kullandığı anlamda mı kullanılıyorlar? Ben bunun karşılaştırmasını yapacağım ve böyle bir bu beş temel başlık çerçevesinde konumu özetleyeceğim. Böylece bitirmiş olacağım. Şimdi yazma nedeni konusunda belirtirken işte kendisinin aslında bir İstanbul yabancısı olduğunu, başkent yabancısı olduğunu, İstanbul kültürünün yabancısı olduğunu belirterek yazmaya başlıyor. Yani bir taşralı olarak merkeze geçmenin ve merkezdeki sorunları dile getirmenin ne kadar zor bir durum olduğunu anlatarak bunları 6 maddede, 7 maddede yazıyor, belirtiyor. Ancak buradaki özgüvenini ifade ediyor. Bu özgüvenin nereden kaynaklandığını söylüyor. O da İslam milletine İttihadı İslam'a olan bağlılığına ilişkin taşıdığı sorumluluğa bağlıyor. Yani bu konuda benim sorumluluğum var, benim yükümlülüğüm var. Bundan dolayı ben bir taşralı olmakla birlikte bu sorumluluğu üstlendim ve bunu yazma ihtiyacı duydum niyetiyle sanırım o altı maddeyi yazıyor. Bir de geri dönüp meşrutiyet propagandası yapacak, meşrutiyetin gerekliliğini savunacak. Dolayısıyla meşrutiyet neden gerekli, neden önemli bir konudur? Bu onun hangi bakımdan ilgilendiriyor? Kendisi bir medrese mollası iken meşrutiyeti savunmak, meşrutiyetin müdafasını yapmak, onun propagandasını yapmakın gerekçesini açıklamaya çalışıyor. Dolayısıyla İfade-i Meram'da bu iki konu dikkatimi çekiyor. Şimdi burada kullandığı kavramlardan bir tanesini size açacağım. İttihad-ı İslam kavramı. Bu kavram mesela işte bu kavramı işte ilk defa yine sarıklı bir isyancı mücahit var. Ali Suavi'de ilk defa kullanıldığını görüyoruz. Namık Kemal tarafından ilk defa kullanıldığını görüyoruz. Ve daha sonra dönemin Osmanlı aydınları tarafından, İttihatçılar tarafından ve diğerler tarafından yaygın bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Ama İttihad-ı İslam kavramı siyasi anlamıyla hiçbir fıkıh kitabında yer almaz. Hiçbir tarih kitabında yer almaz. Ne Taberi'de bulursunuz, ne İbn Abidin'de bulursunuz, ne de bir başka geleneksel klasik İslam kaynaklarında bulabilirsiniz. Bu kavram doğrudan doğruya modern bir kavram. Yani Batı kültürüne göre, Batı düşüncesine göre, Batı inançlarına göre kendini yeniden yorumlayan ve var etmeye çalışan Müslümanların bir duruşudur bu. Bu doğru ya da yanlış ama kavramın geleneksel İslami düşünceden, İslami kaynaklardan kaynaklanmadığını belirtmek isterim. İttihad-ı İslam ve Milleti İslamiye kavramı. Her iki kavram da 100 yıl önceki, ilk defa 150 yıl önce gündeme geldiler. 150 yıl önce kullanılmaya başlandılar ama ondan önceki 1350 yıllık İslam tarihinde bu kavramların karşılığı yoktur. Müslümanların kendilerini bu şekilde tanımlamaları diye bir olgu da mevcut değildir. Nereden çıktı? Bu Batı kültüründe, Fransız ihtilalindeki kavramların İslamlaştırılması ve böylece yeni bir Müslüman kimliğinin var edilmesi çabasından ortaya çıkan bir durum oluyor. Görünen o ki Bediüzzaman Said Nursi de aynen o dönemin Osmanlı aydınlarının ki bunun kullandığı kavramlara bağlı kalarak o da bu kavramları olduğu gibi benimsiyor ve olduğu gibi tekrarlıyor. Bu birinci temel nokta. Şimdi meşrutiyeti savunurken tabii ben meşrutiyetle ilgili olarak o zaman Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam adlı kitabını da burada anmak isterim. Şevket Süreyya Aydemir bir ittihatçıdır.
Ve meşrutiyetin ilanı ile ilgili beklentilerini şöyle yazar hatıralarında. Eğer meşrutiyet ilan edilirse Osmanlı Devleti'nin yeniden güçleneceğini, yeniden Fatih dönemine döneceğini ve Osmanlıların yeniden Viyana kapılarına dayanacağını düşünerek İttihatçı oldum der. Şevket Süreyya Aydemir söze böyle başlar. Ve bu amaçla da bir İttihatçı militanı olarak faaliyetlerine devam ettiğini belirtir. Ancak der ki, meşrutiyet ilan edildikten sonra İstanbul sokaklarında gezerken kartpostallarda, gazetelerde yeni kartpostallar basılmıştı. Bu kartpostallardan birisinde şunlar vardı. Bir tane müftü, bir tane haham, bir tane Ortodoks papaz, bir tane Katolik papaz, işte bir tane Makedon papaz. Bunların beşi bir arada bir kartpostalda fotoğraf çekiyorlar. Ve bu işte Osmanlı unsurlarının birleşmesi ya da ittihadı anasır dediğimiz kavram. Yani Osmanlı Devleti'ne meşrutiyet geldi. Osmanlı Devleti'ndeki bütün unsurlar birleşti. Kartpostal onu temsil ediyor. Şimdi Şevket Süreyya diyor ki bu kartpostalı tanımlarken diyor ki aslında diyor Yahudiler ve papazlar diyor o kartpostalda diyor sırıtıyorlardı diyor. Bizim diyor müftü de diyor aptal aptal bir şey kazanmış gibi duruyordu diyor. Ve ben diyor daha sonra fark ettim ki ikinci meşrutiyet Osmanlı Devleti'nin yıkılışı, Müslümanların yıkılışı ve tamamen her şeyi kaybetmemiz anlamına geliyor diyor. Şimdi Şevket Süreyya bu itirafı yapıyor. Ama bunu daha sonra yapıyor. Şimdi şunu beklerdim Bediüzzaman Said Nursi'den. Evet, kendisi bir İslamcı, İttihad-ı İslam'ı savunan birisi, imani hakikatleri savunan birisi. Şu ikinci meşrutiyetin Osmanlı Devleti'nin yıkılışıyla sonuçlandığını, Osmanlı Devleti'nin dağılmasıyla sonuçlandığını ve meşrutiyetten beklediklerini elde edemediklerini, umutlarının meşrutiyetle birlikte çok daha kötü şeylerle karşılaştığını belirtmeleri, yazmalarını da beklerdim. Ama Bediüzzaman şunu yapıyor, dikkat ederseniz. Diyor ki o görüşler eski Said'e aitti. Dolayısıyla eski Said, yeni Said arasında ciddi bir farkın olduğunu ben düşünüyorum. Aksi takdirde burada ikinci meşrutiyetle ilgili yazılanların düzeltilmesi lazım bir anlamda.
Çünkü bunlar gerçekten Osmanlı Devleti'nin yıkılmasıyla sonuçlandı. Dağılmasıyla sonuçlandı ve bölünmesiyle sonuçlandı. Ve hiçbir beklenti de şimdi orada mesela meşrutiyeti överken Bediüzzaman yine bu temel noktada diyor ki yani sizler diyor artık kendiniz padişah olacaksınız diyor. Bir padişah gibi yetkiniz olacak diyor. Aynen böyle. Şu anda diyor istibdatta diyor tek kişinin hakimiyeti var diyor. Yasal olmayan bir yönetim biçimi var diyor. Tek kişinin iradesinin herkesin üzerine sürekli egemenlik kurması vardır diyor. İstibdatta diyor. Şimdi istibdatın bu tanımının en eski örneği Montesquieu'da geçer. Montesquieu'da kanunların ruhunu okursanız orada Montesquieu Doğu toplumlarının vahşi toplumlar olduğunu, yasalara göre yönetilmediğini ve insanların yasal davranma erdemlerine sahip olmadığını belirtir. Yasal davranma erdeminin olmadığı toplumlarda insanların güç kullanılarak, şiddet kullanılarak baskıyla yönetilmesi şarttır der. Doğu toplumlarında insanlar yeterince eğitilmediği için, yeterince terbiye edilmediği için onların kralları şiddet kullanarak ülkelerini yönetirler şeklinde bir açıklama yapar. Aslında bu Batı'nın Doğu toplumlarıyla alakalı olarak Yunanlardan bu yana tekrarladığı bir inançtır. Bir etikettir bu. Ama gördüğüm kadarıyla bu etiket Jön Türkler tarafından benimsendi. Yani Jön Türkler açık ve net bir şekilde şunu savundular. Osmanlı Devleti'nin padişahları, Osmanlı Devleti'nin yöneticileri kesinlikle işte çok eskiden bu yana baskıyla ülkeyi yönetiyorlar, yasayla ülkeyi yönetmiyorlar, kanunla yönetmiyorlar. Burada meşrutiyet dediğimiz şey yasa. Yani şarta bağlı yönetim demek, şart koşulan şey nedir? Kanundur, yasadır. Bugünkü anayasal düzen anlamına düşünebilirsiniz onu o şekilde. Dolayısıyla meşrutiyet dediğimiz şey yasalar demektir. Yasayla ülkenin yönetilmesi anlamına geliyor. Şimdi burada asıl ilginç olan nokta şurası. Jön Türklerin Batı'da transfer etmiş oldukları bu diktatör, yani istibdatın Batı dillerindeki karşılığı diktatörlüktür. Tam kelime anlamı bu. Baskı yönetimi ya da diktatörlük demektir ya da tiranlık anlamına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de tiran olarak geçer. Böyle bir baskı rejimi. Bu bakımdan düşündüğümüz zaman olay şu oluyor. Yani Jön Türkler tarafından Batı ve Fransız aydınları taklit edilerek transfer edilen Diktatör kelimesinin karşılığı olarak kullanılan istibdat kelimesi Bediüzzaman tarafından da aynen olduğu gibi kullanılıyor, aynen olduğu gibi benimseniyor dikkat edilirse burada. Yani çünkü bir yönetimin istibdat olmasıyla alakalı olarak klasik İslam kaynaklarında böyle bir deyim yok. Sadece şu vardır. Diyelim ki 4 Hilafe-i Raşidinden Emevi iktidarına geçiş sürecinde ulemanın oradaki yorumuna baktığınız zaman hilafet-i nakısa ya da hilafetin saltanata dönüşümü gibi bir tavır sergilenir. İstibdat diye bir tavır, o bir kavram o tarihlerde yoktur yine İslam medeniyetinin hafızasında. Dolayısıyla olaya bu şekilde de bir de baktığımız zaman bu ifade meram ya da münazaratta bahsedilen tavırlar doğrudan doğruya dönemin Osmanlı aydınlarının Fransız devriminin etkisiyle kendi toplumları hakkında üretmiş oldukları etiketlerin tekrarlarından ibaret gibi geldi bana. Ancak Bediüzzaman'ın yine bana burada ilginç gelen önemli noktalardan birisi şu. İstibdatı tanımlarken çok ilginç bir şekilde Emevi ve Abbasi dönemleriyle ilgili atıflar yapmakta. Orada bir ilim erbabının istibdadı diye bir kavram kullanmaktadır. Şimdi sultanın istibdatı ayrı bir şey, ilim adamlarının istibdatı ayrı bir şey. İlim adamlarının istibdatçı olmasını neye bağlıyor? Onun örneğini nereden veriyor? Mutezile, Cebriye ve Kaderiye hareketlerinin de istibdat rejimlerinin din ulemalarına benzeterek yorumluyor ve değerlendiriyor ki burada çok haklı ve çok da güzel bir değerlendirme yapmış. Gerçekten yani Mutezile'nin iktidardaki durumuna baktığımız zaman insanların Mutezile döneminde, ki bir Abbasi dönemidir, başka bir mezhebe inanması yasaklanmış. Bu kadar korkunç bir durum var. Kaderiye'nin tutumu yine böyle, Cebriye'nin tutumu yine bu şekildedir. Dolayısıyla düşünce özgürlüğünün İslam tarihindeki önemli problemlerinden birisini örneği o döneme taşıyarak vermiş oluyor. Burada gördüğüm en önemli noktalardan birisi de bu. Dolayısıyla ilmi istibdatın da böyle bir sonuçla ortaya çıktığını görmek ilgimi çekti. Ancak şunu beklerdim ki bu daha sonra yani Bediüzzaman'ın en azından kendisi tabii ki ikinci yani meşrutiyetçidir o tarihlerde. Ama ben biliyorum ki 1940'larda 50'lerde meşrutiyetçi değildir. Çünkü kendisi de diyor ki o görüşler eski Said'e aittir. Ama Bir hatıra olarak bunlar yazılsaydı, diyelim mesela Şevket Süreyya Aydemir bir ittihatçıdır ama sonra itiraflarda bulunuyor. Diyor ki biz sonuçta o tarihte ülkemizi, milletimizi, devletimizi kurtaracağımıza inanarak yola çıktık ama gördük ki her şeyimizi kaybettik. Böyle bir itirafın Bediüzzaman Said Nursi'de de olmasını şahsen beklerdim.
Hocam size de ben şöyle bir soru tevdi etsem. Son 200 yılın modern ihtiyacı olan ve İslam mütefekkirlerinin de aslında önemli bir gündem maddesi olan İslam birliğini sağlamak adına acaba akademik düzlemde ne gibi çalışmalara, nelere ihtiyaç vardır? Bu konuda ne düşünürsünüz? Bizimle paylaşabilirseniz çok memnun olurum. Buyurun Hacı Hocam.
Şimdi çok teşekkür ederim. Öncelikle sizden önce iki tane soru vardı. Bir onların üstünde durmak istiyorum. Bakın benim üstünde durduğum temel konu şuydu. Yani eski Said ya da yeni Said meselesini ele almamın nedeni de başka bir şeydi. Anlatmak istediğim şey şuydu. İstibdat olsun, meşrutiyet olsun, hürriyet olsun, İttihad-ı İslam olsun ya da Millet-i İslamiye olsun. Bu kavramlar dönemin Osmanlı aydınları tarafından, Jön Türkler tarafından Batı kültürü ya da Fransızcadan tercüme edilerek kullanılan kavramlardır dedim. Ve bunları Bediüzzaman Said Nursi aynı anlama gelecek tarzda kullanıyor dedim. Benim o örnekleri verme nedenim buydu. Dolayısıyla İttihatçılar yanlış yaptı ya da doğru yaptı. Meşrutiyet doğru bir davranıştı ya da yanlış bir davranıştı. Bu tartışmaya girmedim dikkat ederseniz. Bu konuda kanaatimi de belirtmedim. Ayrıca dikkat ederseniz yani suyu arayan adamın görüşlerini anlatırken de Şevket Süreyya Aydemir görüşlerini anlatırken de onun görüşlerine katılıp katılmadığımı da söylemedim. Sadece meşrutiyetin İstanbul'da nasıl bir haleti ruhiye meydana getirdiğini örneklendirmek için onu size sundum. Onu size anlattım. Bediüzzaman aslında o da bunları görmüş. O da bunları yaşamış. O da bunlarla aynı şekilde karşılaşmıştır. Ama Van'a gittiği zaman, Doğu'ya gittiği zaman meşrutiyeti savunurken dikkat ederseniz kendisine şöyle bir soru soruluyor. Ya da kendi kendine o soruyu sorduruyor. Diyor ki Ermeniler mecliste artık bizi idare edeceklermiş. Bundan halk şikayet ediyor. O da bunu bir şikayet sorusu olarak kendisine soruyor. Ve soruyu cevaplandırırken de şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki, meşrutiyet rejimine göre ülkeyi çoğunluk yönetir. Meclisin de %60'ı Müslüman olduğu için yine Müslümanlar yönetmeye devam edecektir diyor. Orada kullandığı ifade aynen bu. Dolayısıyla Şevket Süreyya Aydemir'in İstanbul'da olup bitenler hakkında yaptığı gözlemleri Bediüzzaman Said Nursi de aynısıyla gözlemlemiş. Ama Doğu'daki görüşmelerde ve bu münazaratı yazarkenki tavrına baktığınız zaman her yönüyle meşrutiyeti savunan bir tavır içerisinde, bir tutum içerisinde. Yani bu meşrutiyetin olması itikadi manada, dini manada zorunlu bir şey midir, değil midir? Bunun tartışmaya açılması gerektiğini düşündüğüm için bu tartışmayı açtım. Bu bir. İkinci olarak istibdat dediğim zaman bunlar istibdattan Abdülhamid'in iktidarını mı anlıyorlar yoksa bütün Osmanlı padişahlarının iktidarını mı anlıyorlar? Burasının açıklığa da kavuşması lazım. Neden öyle? Çünkü o dönemin Fransız basınında, İstanbul basınında istibdat dendiği zaman çoğu kere diktatörlük rejimi anlamına gelir ve bu rejim de meşrutiyet öncesi bütün rejimler için kullanılan bir ifadedir. Ancak bir problem daha var. Şimdi meşrutiyet, demokrasi, hürriyet ya da özgürlük diyorsunuz. Hürriyetin tanımı bütün Batı literatüründe açıkça insanların yasalara göre, kanunlara göre davranma hakkına, hukukuna sahip olması olarak belirtilir. Hürriyet bu şekilde tanımlanır. Bediüzzaman'ın metinlerine baktığın zaman bu anlama gelecek tarzda bir iki cümle var. Ama hürriyeti bu ülkede hala kimse kanunlara göre davranma diye tanımlamıyor. Yasalara göre davranma diye tanımlamıyor. Bu şeriat diye bir şeyden bahsediyorsun. Şeriat ülkedeki kanun demek ve yasa demektir. Bu fıkıhta da böyledir. Hangi fıkıh kitabını bakarsanız bakınız bu öyledir. Ama hürriyet dendiği zaman insanlar başka şeyleri kastediyorlar şu anda. Ha bu nereden kaynaklanıyor? İkinci meşrutiyet süreci içerisindeki sloganları kullanan kitleler o sloganların ne anlama geldiğini bilmiyorlardı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla Bediüzzaman da o kelimelerin, o kavramların gerçekten bilimsel anlamda ne manaya geldiğini o sokakta o gösterileri yapanların hiçbirisi de bilmiyordu. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Mesele bu. Ha, çünkü aynı sorunu şu anda yine yaşıyoruz. Aynı problemi şu anda yine yaşıyoruz. Şimdi gelelim Murat Bey'in sizin sorunuza. Şimdi İttihad-ı İslam konusunda. Öncelikle Cemalettin Afgani, Muhammed Abduh, Reşit Rıza. Bunlar Arap dünyasında ve İslam dünyasındaki meşhur ilk defa bu düşünceyi savunan insanlar. İstanbul'da ise Namık Kemal, Ali Suavi en erken dönem ve daha sonra Said Halim Paşa ve Bediüzzaman Said Nursi ve daha başka birçok insanları bu listeye ekleyebiliriz. Şimdi dikkat ederseniz İttihad-ı İslam kavramı savunulmaya başlandığından bu yana Müslümanlar daha çok bölündü, daha çok parçalandı, daha çok çatıştı ve hala daha çok çatışmaya devam ediyor. Biraz yani ben olayın vakalarını toplumda gerçekten şimdi bir kelimenin anlamının güzel olması, bize hoş gelmesi ni kastetmiyorum burada. Ama İttihad-ı İslam kavramı savunulmaya başladığı günden bu yana ilk defa 1880'lerden itibaren Cemalettin Afgani bu süreci başlatır. Abduh devam ettirir. Sonra İstanbul'daki Namık Kemal ve karşısında Bediüzzaman ve diğerleri bu yola devam ederler. Ama işin ilginç tarafı şu. Bu kavram Osmanlı Devleti'ni bir birlik altında, bir bütünlük altında tutmayı sağlamak için savunuldu. Ama gördük ki ne oldu? Bu kavram savunuldukça Müslümanlar daha çok çatıştı. Savunuldukça daha çok bölündü, savunuldukça daha çok birbirlerine düştü. Karşımıza çıkan vaka bu. Yani işte insanların hepsi buna inansa bile bu yine olmuyor. Anlatmak istediğim şey de bu. Ha neden olmuyor? Onun sosyolojisini ayrıntılı bir şekilde anlatabiliriz, izah edebiliriz. Neden olmadığını. Ama böyle bir vakayla karşı karşıya kaldığımızı örneklendirmek için son 10 yılda Arap dünyasında ortaya çıkan hareketlere bakarsanız yine aynı şeyi görürsünüz. Dikkat ederseniz hareketlerin hepsi demokrasi, özgürlük, hürriyet, hilafet arayışı ve Müslümanların birliği adına başladı. Ama dikkat ederseniz hepsi de ülkenin daha çok bölünmesine, daha çok çatışmasına ve daha çok yara almasına neden oldu. Şimdi burada suçu İngilizlere yükleyebiliriz. Suçu istihbarat kuruluşlarına yükleyebiliriz. Suçu Ruslara yükleyebiliriz. Bu doğru. Yani İngilizler orada bir Bahattin Bey işte İngilizlerin bunu yaptığını söyledi. Doğru. Zaten İngilizlerle savaş halindeyiz ki. İngilizler bunu yapmayacaklar ne yapacak yani? Ama biz neden İngilizlerle savaşırken kendimizi koruyamadık? Kendimizi muhafaza edemedik ve başarılı olamadık. Bunu çözmek için ben konuya bu şekilde yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla İttihat-ı İslam güzel bir kavram.
İnsanın ruhunu okşuyor. Gerçektir. Ama bu fiilen tabanda birbirinin dilini anlamayan insanların birleşmesini, siyasi anlamda bütünleşmesini ve ortak bir yönetim çatısı altında, bu ister Sovyetler Birliği'ndeki gibi olsun, ister başka şekildeki gibi olsun, ister Osmanlı Devleti'ndeki ocaklık sistemindeki gibi olsun, ister Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Birleşik Devletler, Federal Devletler şeklinde olsun, hiç fark etmez. Ama İttihad-ı İslam siyasi bir kavramdır. İtikadi bir kavram değildir. Gerçeklikle karşımızda olan budur. Ama işin iç yüzü şudur. Müslümanların hepsi, bütün Müslümanların da kardeş olduğuna inanmak zorundadır. Benim itikadım bunu gerektirir. İnancım bunu gerektirir. Bir Müslüman olarak da ben buna inanırım. Ama bu siyasi anlamda ortak olduğumuz anlamına da gelmiyor. Çünkü hiçbir zaman da dört halife döneminden sonra Müslümanlar siyasi anlamda ortak bir yönetim altında olmadılar. Ve dört halife döneminden itibaren de siyasi çatışmalar yaşandı. Belki de bu sünneti doğru anlamamız gerekiyor. Bunu doğru anladığımız zaman ya Allah'ın dini bir dünyevi iktidar kurmak için değil de bir uhrevi iktidar kurmak için olamaz mı? İmani hakikatler bunu anlatmıyorlar mı? Ama siz dünyayı protestanlar gibi Tanrı'nın iktidarının bir alanı olarak düşünürseniz o zaman Suriye'deki gibi birbirimize daha çok çatışırız. İslam dünyasında şu anda yaşanan çatışmaların hepsi bu şekilde devam ediyor, hepsi bu şekilde açıklanıyor. Ve bu hala da devam ediyor. Dolayısıyla iman, itikat, ihlas ve samimiyet siyasetin, politikanın konusu olmayacak değerlerdir. Politika ekonomi gibidir, ticaret gibidir, şirket faaliyeti gibidir. Girersiniz, kazanırsınız ya da kaybedersiniz. Ama bunun din olduğunu asla kabul etmiyorum. Ben olaya bu şekilde yaklaştım. Dolayısıyla Bediüzzaman'ın meşrutiyeti savunurken dini kavramlarla bunu dile getirmiş olmasını da kendi inançlarım açısından doğru da bulmadığımı belirtmek için söyledim.